Şimdi size bu güzel Fissler düdüklü tencerenin içerisinde 2 tane yemek yapacağım. Bunları 5 dakika içerisinde yapacağım. Bu yemeklerden bir tanesi balık, öbürü sebze. Biri aşağıda tencerenin dibinde, öbürü onun buharında pişecek. İnsana böyle gerçek olmayacak gibi geliyor. İşte düdüklünün sihri de orada. Artık malzemelerimize geçebiliriz. Burada 2 balığın 4 tane filetosu var. Onları böyle parça parça kestim. Sebzelerim var. Brokolim, fasulyem, havucum. Siz istediğiniz sebzeyle yapabilirsiniz. Hardalı, sarımsağı, dolmalık fıstığı, keki, limonu, limonumun kabuğu ve bir parça da suyu var. Şimdi artık tencereme geçebilirim. Tenceremi açıyorum. Bu buharın en güzel çalıştığı, hani küçüklerde de oluyor ama 8 litrede geniş geniş bol malzemeyle içerisine koyabiliyoruz. Ocağımın altını yakıyorum. O bir taraftan ısınsın. Bir taraftan da fıstıklarım böyle tatlı tatlı kendi yağında kavrulduğunda inanın lezzet daha da yukarı çıkıyor. Şimdi bunlar bir taraftan kavrulurlarken ben balığın sosunu yapmak istiyorum. Hardalımı alıyorum. Fissler sadece düdüklü yapmıyor, böyle enteresan aletler de yapıyor. Güzel bir sarımsak soyucu. 2 diş sarımsağı güzelce içerisine atıyorum. Şimdi buna yaklaşık çeyrek limonun suyu, 4 çorba kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bunları böyle karıştırıyorum. Buna birazcık kekik ekliyorum. Son olarak da limon kabuklarını ekliyorum. Bu sos balığı uçuracak. Bunu böyle karıştırdıktan sonra direkt balığın üzerine döküyorum. Minik minik çizgilerde yapabilirsiniz. Daha da hani içerisine girsin diye. Fıstıklarım da kendi yağında bir taraftan kavrulurken tencereye de aslında acayip bir lezzet verdiler. Bu halindeyken direkt alıyorum ve balığımın üstüne boca ediyorum. İçerisine birazcık daha zeytinyağını ekledim. Her bir taneyi yavaş yavaş yerleştiriyorum. Böyle şiir gibi bir görüntü oluyor. Sadece minimum seviyesine gelecek kadar suyunu koyuyorum. Bu şekilde sebzeleri de üzerine yerleştiriyorum. Düdüklü tenceremin kapağını da kapatıp buhar ayarını 1'e getiriyorum ve bu haliyle 5 dakika pişecek. 5 dakika sonra yemeğe hazır olacak. Buharda pişme aparatı bütün düdüklü tencerelerle birlikte geliyor. Çünkü böyle her türlü yemekte kullanabilirsiniz. Bu da onun çok güzel bir örneği. Düdüklü buharını atıyor. Birazdan kendini kilitleyecek. Önce sarı diski göreceğiz, sonra yeşil diski. Ondan sonra süre 5 dakika. 5 dakika sonra da hazır olacak. Afiyetle yiyeceğiz. Yeşil diske geldi. Artık bu ocağı kapatıyorum. En küçük ocağın en kısık alevine alıyorum. Bu şekilde 5 dakika pişecek. Buharın çıkması için düdüklü tenceremin buharını alıyorum.
Buharda pişmiş sebzelerimiz hazır. Gayet lezzeti yerinde. İsterseniz hardallı sos gibi sebzelere de öyle bir sosu yedirebilirsiniz. Tabağa yerleştiriyorum. Bana bu kadar balık yeter herhalde. Birazcık da sebzelerinden alıyorum. Fissler düdüklü tencerem ve onun buhar aparatı sayesinde bu güzel lezzetli balığı, bu sağlıklı sebzeleri 5 dakika içerisinde yaptık. Artık bana da afiyetle ve izninizle yemesi düşüyor.